Hayat sessiz göründüğünde etrafınızdaki her şey sessizleşir ve yüreğiniz sızlar. İşte cevapların gelmediği, duyguların ağır bastığı ve dünyanın otomatik pilotta işliyormuş gibi göründüğü o an, tam olarak ne aradığını bilmeden bile ruhun anlam aramaya başladığı andır. Belki de henüz gelmemiş bir şeyi bekleme hissini yaşadınız. Ya da belki de tüm mücadelelerinize rağmen sürekli bir huzursuzluk, içinizde bir şeyler olacak diyen sessiz bir ses olduğunu fark ettiniz. Birçok insan Tanrı'nın yalnızca gök gürültüsü ve büyük mucizeler aracılığıyla konuştuğuna inanır. Ama çoğu zaman gerçekten dikkatli olanları uyandırmak için sessizliği seçer. Hayat sizi buraya, bu videoya, bu ana getirdi çünkü derinlerde bu mesajı duymanızın bir tesadüf olmadığını biliyorsunuz. Kimsenin görmediği yaralar, sadece sizin döktüğünüz gözyaşları, cevapsız sorular var. Ama bunların hiçbiri Tanrı tarafından fark edilmedi. Bu video, görünüşe göre yaşayanlar veya anında çözüm arayanlar için değil, eski bahaneleri tekrarlamaktan bıkmış olanlar, omuzlarında haksızlıklar, kalplerinde birikmiş kırgınlıklar taşıyanlar ve hala bunca acının sebebini anlamaya çalışanlar için. Hikayenizin her detayının bir amacı var ve şu anda mantıklı gelmese bile yalnızca Tanrı'nın gösterebileceği bir yön var. Hak etmekle veya mükemmellikle ilgili değil. İlahi adalet kapıyı çalmadan önce gerçek bir uyanış çağrısıyla ilgili. Bu anın sessizliğini hissediyor musunuz? Bu boşluk değil, tam tersine. Tanrı, dinleme cesaretine sahip olanlara kendini bu sessizlikte gösterir. Bir şeyin değişmesi gerektiğinde kalbinizde oluşan rahatsızlıktan kaçmanın bir anlamı yok. O, hayatınızın incinmiş her alanını, kendinizi yalnız haksızlığa uğramış veya cesaretsiz hissettiğiniz her anı bilir. Ve tam da bu acı alanında Tanrı'nın uyarısı yükselir. Dönüm noktasını, yeni başlangıcı, yeniden doğuşu önceden haber veren uyarı. Bu mesajın herhangi bir kısmı size hitap ettiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Bu, içeriğin sizinle aynı duyguları paylaştığını ve aynı dönüşümü arayan bu topluluğu güçlendirdiğini gösterir. Bu yolculukta size katılalım. Tanrı'nın sessizliği rahatsız edici olabilir, sanki evren sadece soruların ruhta yankılanmasına izin vermek için durmuş gibi. Birçok insan dinlemiyor net bir cevap. Tanrı uzakta, ilgisiz, hatta yok. Fakat gerçek tam tersi. Sessizlik derinleştikçe Tanrı güvenenlerin hayatlarında daha da yoğun bir şekilde çalışır. Bazen sessiz kalmayı seçer, böylece dinlemeyi öğrenirsiniz ama dünyanın gürültüsüne değil, İçinizde atan ancak tüm dikkat dağıtıcı unsurlar ortadan kalktığında kendini gösteren sese. Onun sessizliği ihmal değil, özendir. Acı çekenlere meydan okuyan bir armağandır. Çünkü tüm dışsal dayanakları ortadan kaldırır ve onları tüm zayıflıkları ve çelişkileriyle kendi yansımalarına bakmaya zorlar. İşte bu sessizlikte karakteri şekillendirir, maskeleri yıkar, eski yaraları ortaya çıkarır ve daha derin, daha gerçek bir imana yer açar. Tanrı, tarihin büyüklerine bunu yaptı. Örneğin Eyüp, Tanrı sessiz kalırken her şeyin gözlerinin önünde yıkıldığını gördü ve bu dönemde kaosun ortasında umudu keşfetti, anlamasa bile güvenmeyi öğrendi. Sessizlik ağır bastığında çıkış yolu olmadığını veya Tanrı'nın vaatlerini unuttuğunu düşünmek kolaydır. Fakat gerçek ilahi sessizlik niyetle doludur. Hazırlar, dönüştürür ve olgunlaştırır. Bir çömlekçinin işi gibidir. Sessizlikte Tanrı'nın elleri oradadır. Ruhu şekillendirir. Artık işe yaramayan her şeyi ortadan kaldırır. Hayalleri yeniden inşa eder. İleride olacaklar için yapıyı güçlendirir. Acı, şüphe, görünürde hiçbir şeyin olmadığı zamanlar, tüm bunlar birini yolculuğunda yeni bir yere yerleşmeye hazırlama sürecinin bir parçasıdır. Tanrı'nın sessizliği cevaptır. Bazen sessiz kalır. Çünkü sizin için büyüme zamanı gelmiştir. Sizden istenen henüz hazır değildir. Veya belki de kalbinizde önce dönüştürülmesi gereken bir şey vardır. Bu gurur, korku, kendini beğenmişlik veya iyileşmemiş yaralar olabilir. Sessizlik, ruhsal olgunluğa, koşulsuz teslimiyete, her şeyin kontrolünün sizde olmadığını, ancak kontrolü elinde tutana güvenebileceğinizi anlamaya bir davettir.
Bu sessizliği kucaklamayı öğrenenler, görünür mucizelere bağlı olmayan, fırtınalarda bile ayakta kalan bir iman keşfederler. Eğer gökyüzü sessizse, bu işin devam ettiğinin işaretidir. Gizli gerçekleşiyor. İlahi olanın görünmez hareketi kimse bakmıyorken gerçekleşir. Ancak sessizlikten sonra Tanrı'nın sesi ağırlık, yön ve amaçla yankılanır. O zamana kadar göreviniz, gözleriniz kapalıyken bile güvenmek ve asla terk etmeyen, sadece en iyi zamanı karşılık vermek, geri vermek ve her vaadi yerine getirmek için doğru zamanı hazırlayan onun tarafından şekillendirilmeye kendinizi açmaktır. Tanrı'nın son uyarısının işaretleri birdenbire ortaya çıkmaz. Ruh aynı yerde dönüp durmaktan yorulduğunda, kalp kendi seçimlerinin verdiği rahatsızlığı artık görmezden gelemeyeceğini hissettiğinde ve hayat kırılması neredeyse imkansız bir döngü gibi acı dolu durumları tekrar tekrar yaşadığında ortaya çıkarlar. Ancak çoğu kişinin fark etmediği şey, bu işaretlerin sıradan tesadüfler olmadığıdır. Bunlar, adaletin geri dönülmez bir şekilde tecelli etmesinden önce Tanrı tarafından gönderilen son bir uyarıdır. Bazen bu ilahi uyarı, hafızamızda kalmakta ısrar eden, uyandığımızda bizi derinden etkileyen mesajlar, insanlar ve sözler getiren güçlü rüyalarla gelir. Bazen ise bu uyarı basit günlük konuşmalarda gelir. Biri gelir ve sanki Tanrı doğrudan konuşuyormuş ve tüm savunmalarınızı yıkıyormuş gibi tam da duymanız gerekeni söyler. Bu, ister sıradan bir okuma, ister bir vaaz, isterse bir video olsun, artık görmezden gelmenin mümkün olmadığı noktaya kadar tekrar tekrar karşınıza çıkan bir İncil ayeti de olabilir. Tanrı, hayatın kendisine "Hey, değişim zamanı" diye haykırtır. Ancak işaretler burada bitmiyor. Açıklanamayan duygular, içsel bir huzursuzluk, büyük bir şeyin gerçekleşmek üzere olduğu hissi ve aynı yolda devam etmenin artık mümkün olmadığı hissi olarak ortaya çıkıyorlar.
Acı anları, tekrarlayan kızgınlıklar, sürekli hayal kırıklıkları. Bunların hepsi kelimelerin artık yeterli olmadığı bir zamanda Tanrı'nın dikkat çekmek için haykırdığı anlar olabilir. Acı verici durumlara zalimlikten değil, kendi başına hayatta kalmaya çalışan, kayıtsız veya kaybolmuş ruhu uyandırmak için izin veriyor. Ruhun fısıltısı artık dikkat çekmediğinde acı bir megafona dönüşüyor. Tanrı insanları da yol boyunca gönderir. Beklenmedik dostluklar, görünüşte rastgele tavsiyeler, beklenmedik kişilerden gelen uyarılar, tüm bunlar seçimler değişmeden kalırsa sonuçların da geleceğini doğrulamak için o tarafından kullanılabilir. Unutmayın. Nuh'un hikayesinde tüm dünya yıllarca uyarılmıştı. Ancak neredeyse hiç kimse dinlemek istemedi. Tanrı'nın uyarıları her zaman yargıdan önce gelir. O adildir ama aynı zamanda son derece merhametlidir ve harekete geçmeden önce mümkün olan her fırsatı sunar. Direnmenin bir zamanı vardır. Ancak uyarının da bir sınırı vardır. Tanrı'nın sessizliği giderek daha belirgin işaretlere, acı döngüsünü kırmamızı, bağışlamayı bırakmamızı ve tam iyileşmeyi engelleyen eski bağları terk etmemizi isteyen durumlara dönüşür. Bu son uyarıdır. Yanılmayın. Kimse boşuna işaret almaz. Tekrarlanan her acı, geri dönen her zorluk, rahatsız eden her söz, Tanrı'nın geri dön hala zaman var demesidir. Son uyarı lütufla açılan bir kapıdır. Ancak kapandığında adalet hemen ardından gelir. Tanrı'nın adaleti, gözler görmeden önce bile yüreğin hissettiği bir ağırlıktır. Bu sadece hata yapanlara ceza vermekle ilgili değil, aynı zamanda haksızlığa uğrayan ve görünmeyen yaralar taşıyanlar için de derin bir teselliyle ilgilidir. İnsanlar çıkarlarına, tercihlerine veya görünüşlerine göre yargılarken Tanrı her şeyi gizli görür. Her gözyaşını, her sessiz acıyı, yorgun bir ruhun bastırdığı her çığlığı. Hiç kimse bu görünmez hareketten, her şey ters gidiyormuş gibi göründüğünde evrene denge getiren bu amansız güçten kaçamaz. Tüm yaratılışın ortak bir noktası varsa, o da ilahi adalet zamanının gelmiş olmasıdır. Ve ondan önce hiçbir aldatmaca mümkün değildir. Ekilen, er ya da geç titizlikle biçilir.
Tanrı'nın yasaları değişmez, adil ve tarafsızdır. Güzel sözlerle veya toplumsal maskelerle manipüle edilemezler. Hiçbir acı unutulmaz, hiçbir adaletsizlik cezasız kalmaz. İhanete uğramış, aşağılanmış veya alay edilmiş her kalp için doğru zamanda tezahür etmeye hazır gökten bir karşılık vardır. Ancak Tanrı'nın adaleti intikam değildir. Düzeltme ve yönlendirmedir. Uyarıları görmezden gelip merhameti hiçe sayarak hatada ısrar edenler, sonuçların ağırlığını bir çığ gibi hissederler. Ancak kırılmışlar, tövbeye kendilerini açmış olanlar için adalet merhametle harmanlanmıştır. Çifte standart yoktur, çifte standart yoktur. Yalnızca gerçeği sahte olandan ayıran adil, saf ve şeffaf bir eylem vardır. Bağışlama sonuçları ortadan kaldırmaz. Ancak kaybedilen her şeyi geri getirme gücünü Tanrı'nın sevgi dolu ellerine bırakır. Tövbe varsa eskiden sadece acı olan yerde iyileşme ve yeni bir başlangıç şansı vardır. Adalet zamanı aynı zamanda bir diriliş zamanıdır. Aşağılananlar onurlandırılır. Karanlıkta ağlayanlar herkesin önünde anılır. Gözyaşlarıyla ekenler sevinçle biçer. Tanrı'nın eylemi hiçbir insan mantığına saygı göstermez. Dünyanın hor gördüğü kişileri yüceltir ve mühürlenmiş görünen kaderleri tersine çevirir. Ama güvenmeliyiz. Her şey aynı göründüğünde, hayat sessiz kaldığında Tanrı'nın eylemi görünmezde hazırlanır. Ve onun takdir ettiği şeyi kimse engelleyemez. İlahi adaleti gerçekten deneyimlemekten daha büyük bir yük yoktur. Duvarları yıkar, niyetleri açığa çıkarır ve sessizce acı çekenlerin hikayesini yeniden şekillendirir. Bu belirsiz bir vaat değil. Tanrı harekete geçmeye karar verdiğinde hiçbir geçmişin, hiçbir adaletsizliğin veya hiçbir acının onun amacına dayanamayacağına dair derin bir inançtır. Adalet zamanı her şeyden önce ruhun kendi değeriyle, kaderiyle ve her gözyaşının bir karşılığı olduğuna dair vaatle uzlaşma zamanıdır. İçinize bakmanın, gün aydınlanıp etrafınızdaki her şey sakin görünse bile acıtmaya devam eden o yarayla yüzleşmenin zamanı geldi.
Tanrı, uzak ve tarafsız bir adaleti duyurmak için bir uyarı göndermez. Bu son çağrı, teslimiyete ve ruhun derin iyileşmesine doğrudan bir davettir. Her şeyden önce istediği şey, onun ellerinin kucağında özgürlüğü bulmanız, taşıdığınız acının sonsuz bir hapishaneye değil, hayatın yeniden doğması için verimli bir toprağa dönüşmesidir. Yaralandığımızda ilk tepkimizin yaralarımıza sımsıkı sarılmak ve dünyanın bize yaptığı adaletsizliği sessizce beslemek olması doğaldır. Ancak Tanrı bu yükün ağırlığını biliyor ve bu yükü artık tek başınıza taşımanızı istemiyor. Buradaki temel haber, duygusal acıya sonsuz bir cezaymış gibi katlanmak zorunda olmamanızdır. İlahi çağrı, durup teslim olmanızdır. Huzurunuzu engelleyen her şeyden, enerjinizi tüketen her şeyden, kalbinizi kemiren tüm öfkeden. Bu teslimiyet bir zayıflık işareti değil, cesarettir. İçsel şifa mucizesine yer açan cesarettir. Acınızı Tanrı'ya teslim etmenize izin verdiğinizde güçlü bir şey olur. Acının kısır döngüsü kırılır. Yarayı kızgınlıkla beslemek yerine iyileşmek için alan açmaya başlarsınız. Tanrı, döktüğünüz gözyaşlarını sarmakla kalmaz. Aynı zamanda bu gözyaşlarını bir zafer sahnesine dönüştürür. Adaletsizliğin acısıyla göğsünüzde oluşan o boşluk ve sessizlik, onun canlı varlığıyla dolmaya başlar. Bu, zamana veya çevrenizde olup bitenlere değil, kontrolü bırakıp yalnızca yaratıcının sunabileceği sevgi dolu muameleye güvenme kararına bağlı olan derin bir değişim yaratır. Dolayısıyla teslimiyet, uzun süren acılardan kurtulup gerçek özgürlüğe giden yoldur. Yaklaşan ilahi adalet aynı zamanda yeni bir başlangıç fırsatı da getirir. Sıradan bir başlangıç değil, kalbin iyileşmesi, düşüncelerin yenilenmesi ve Tanrı'nın sizin için sakladığı asıl amaçla yeniden bağlantı kurulmasıyla işaretlenmiş bir başlangıç. Acınızı teslim etmek, sonuçları kontrol etme ihtiyacından, anında yanıtlar alma takıntısından ve bizi geçmişe hapsolmuş halde tutan kendini beğenmişlikten vazgeçmek anlamına gelir.
Yol belirsiz olsa bile ilerlemenin dinlenme ve inanç gerektirdiğini kabul etmektir. İçsel iyileşme ne hızlı ne de kolay bir süreçtir. Yaralarımıza dürüstçe bakmamızı, uzun zamandır reddedilenleri hissetmemize izin vermemizi ve Tanrı'nın ısrarla akıttığı sevgiyi kabullenmemizi gerektirir. Bu, suçlamayan, baskı yapmayan, güveninizin ötesinde hiçbir şey talep etmeyen bir sevgidir. Teslimiyetiniz derinleştikçe taşıması imkansız görünen o yük hafifler. Çünkü daha büyük bir şey yolculuğunuzda elinizi tutmaya başlar. Aradığınız güç, her koşulun üstesinden gelen huzuru getiren, rahatlatan ve iyileştiren ruhtan gelir. Teslimiyetin, hayatın yaralarını unutmak veya silmek anlamına gelmediğini anlamak çok önemlidir. Bilinçli teslimiyet tam tersine yaraları hikayenizin bir parçası olarak kabul eder. Ancak bunların sizi veya kaderinizi tanımlamasına izin vermez. Kızgınlık beslemek yerine kendi acınızın simyacısı, mücadeleyi öğrenmeye dönüştüren, Tanrı'yı kalkanınız ve rehberiniz olarak kabul ederek yükselmeyi öğrenen bir galip olursunuz. Bu teslimiyet sayesinde Tanrı, umut, yenilenme ve amaç sözcükleriyle hikayenizi yeniden yazmaya başlar. Bu nedenle bu son uyarı yalnızca bir uyarı değil, aynı zamanda manevi eyleme bir çağrıdır. Sizi aşağı çeken her şeyden, öfke, üzüntü, korku, adaletsizlik kurtulmanız için bir fırsattır. Böylece iyileşme içeriden başlar. Bu gerçekleştiğinde acıya karşı inancın, umutsuzluğa karşı umudun ve kızgınlığa karşı sevginin zaferini kutlayan bir yaşam sürmenin yolu açılır. Bu kararı vererek kendinizi Tanrı'nın iradesiyle uyumlu hale getirir ve onu yaralarınızın hekimi ve adaleti getiren, aynı zamanda merhamet ve sevgiyle iyileştiren yargıç olmaya davet edersiniz. Bu yolculukta bu noktaya gelmek tesadüf değil. Ortaya çıkanlar, hissedilenler, tüm bunlar insani koşulların ötesine geçen ve ruhun en derin özüne ulaşan bir uyanışa hazırlıktır. Tanrı boş uyarılar göndermez. Her söz, her sessizlik, her işaret onun sonsuz sevgisinin bir tezahürü. Ancak samimiyet ve cesaretle ona teslim olduğumuzda gerçekleşen bir dönüşüm çağrısıdır.
Bu son uyarı, korkutmak için bir uyarı değil, yeni bir hayata davettir. Tanrı'nın adaleti tecelli etmeden önce kalplerin iyileşmesi için sunduğu bir fırsattır. İyileşme, yalnızca acıya sebep olanlar veya adalet bekleyenler için değil, aynı zamanda açılmaya, iyileşmeye ve duygusal fırtınalar arasında Tanrı'nın varlığını en büyük teselli ve güç olarak kabul etmeye istekli olanlar içindir. Dönüşüm yolu, şüpheler ve korkular o sesi susturmaya çalışsa bile uyarıyı açık bir kalple dinlemeye karar verdiğimizde başlar. Bizi aşağı çeken her şeyi, tüm direnci, ruhsal evrimi engelleyen tüm kızgınlığı geride bırakmanın zamanı geldi. Tanrı, acının sizi hapsettiği yerden kalkmanızı, bekleme zamanının sona erdiğini ve şimdi varlığınızın içinde harekete geçme zamanının geldiğini anlamanızı istiyor. Teslim olmak, affetmek, yeniden doğmak ve yeniden doğmak için harekete geçmeniz gerekiyor. Teslimiyetle gerçek değişim gerçekleşir. Tıpkı bir çömlekçinin elindeki kil gibi, kırık veya kusurlu görünse bile doğru ellerde bir sanat eserine dönüşebilir. Tanrı, hikayenizin her parçasını, unutulmuş her gözyaşını, açık her yarayı dönüştürmek ister. Hayatın yaralarını iyileştirmek ve anlamsız görünen acılara bile bir amaç vermek ister. Bu daveti kabul ederek asla başarısız olmayanın gücüne ve merhametine bağlı yeni bir hikaye yaşamaya kendinizi hazırlarsınız. Bu mesaj acıyı umuda, umutsuzluğun sonunu şafağın vaadine bağlayan bağdır. Eğer bu söz yüreğinizde yankılanıyorsa, gerçek bir değişim anıyla dış koşullara değil, derin ve samimi bir karara bağlı olan yenilenme anıyla karşı karşıya olduğunuzu bilin. Ve Tanrı'nın adaleti tecelli ettiğinde bu sadece yok etmek için değil, fırtınada bile güvenen kişinin sadakatini onurlandırmak, onarmak ve kutlamak için olacaktır. Bu mesaj yüreğinize dokunduysa yorumlara Nur 11 yazın. Bu, yüreğinize gelen bir işaret, Tanrı'nın şu anda hayatınızda yapmaya çalıştığı şeyi görmezden gelmemeniz için ilahi bir davetti. Yüreğinizi asla umutsuzluğun soğuğuyla ısıtmayın. Çünkü Tanrı'nın ruhunun yaşadığı yerde umut ışığı her zaman parlar.
O, asla pes etmeyen sadık dost, haklı çıkaran adil yargıç ve taşıdığımız görünmez yaraların doktorudur. Dalgalar çok yüksek görünse bile imanınız sağlam bir çapa olsun ve teslimiyetin her adımı iyileşme yönünde yürümeyi seçtiğinizin canlı bir beyanı olsun. Unutmayın, gerçek dönüşüm bir gecede gerçekleşmez. Bu, teslimiyetin, şifanın ve Tanrı ile yeniden doğuşun kutsal bir sürecidir ve vaat kesindir. İlahi sevgiyle yoğrulmaya teslim olanlar asla yalnız kalmayacak ve asla boşuna yürümeyeceklerdir. Güçlenin ve hikayenizin bir sonraki sayfasının yalnızca Tanrı'nın sunabileceği sevgi ve adalet tarafından yazıldığını bilin.